Sıkça sorulan saç dökülmesinde beyaz saç çekimi sonrasında baştrahlı mi kullanayım? minoxidil mi kullanayım? Yani tekli bir topikal ürünü mü saçıma süreyim? Yoksa bir karışım ilacı mı saçıma süreyim? İkisi arasında ne gibi bir fark var? Bu soruyla çok fazla karşılaşıyorum. Defalarca bunun yanıtını verdim ama basitçe kolay anlaşılması için sizin için bir grafik hazırladım biraz önce. Daha önce bunu bir hastama kağıt üzerinde anlatmıştım. Grafiği buraya geçirip hepinize faydalanması için burada detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar basit bir grafik dediğim gibi şu süreyi versin bu etkiyi göstersin. Yani bir ilaca başladık. Bu ilaç bir süre sonra ...bir etki gösterecek. Ne kadar zaman geçiyor ve ne kadar etki gösteriyor? Bunları kıyaslamak için siyah çizmiş olduğu... ...minoksidili gösteriyor basitçe. Mak kırmızıyla gösterdiğimde magistrali gösteriyor. Minoksidili anlatıyorum. Minoksidili kullanmaya başladık burada. Bir süre sonra, örneğin bu süre... Yani kabaca söylüyorum bu süre. Şuralarda bir, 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 süre. Buraya kadar etkisini maksimum bir derecede gösterdi. Bu birime de göstermiş olduğu etki derecesine de 40 diyelim. Bu 40 maksimum göstermiş olduğu etkiyi gösteriyor. Bunu da bir süre devam ettirdi. Ama bir süre sonra minoksilin etkisi azalmaya başladı. Ve bu etki bir süre daha devam etti. Sıfıra indi mi? Hayır inmedi ama 15'li birimlere düştüğünü varsayalım. Rakamlara takılmayın tekrar. Sonra burada yeniden artık daha uzun sürecek olan tabii ki ürüne kullanacak olursanız daha uzun sürecek olan bir etki süresi yeni bir plato çizmeye başladı. Bunu anladık bir köşeye koyduk. Peki majistralin buna üstünlüğü ne? kırmızı renkte çizmiş oldum. Bakın o da bir etki gösteriyor ancak bu buradaki 40'a göre 70 gibi bir etki derecesine kadar çıkıyor. Kıyaslayın diye söylüyorum size. Etki maksimum seviye daha kısa sürede ulaştı. Bakın bu burada biraz daha geç bir sürede minoksit etkisini gösterirken bu biraz daha kısa sürede ulaştı. Ve üstelik bu çizmiş olduğu platop yani etkisini kaybetmeye başladığı zamana kadar gösterdiği o maksimum etki daha uzun sürdü. Bu burada bitiyor iken bu çok daha uzun sürdü. Buradan tabii ki onun da etkisi bir süre sonra düşmeye başladı. Ama bunun kadar düşmedi bakın bu bu kadar düşük. 40'tan 15'e düşüyorken bu 70'ten 55'e düştü. O da tekrar bir plato Yani ikisi arasındaki temel fark bu. Dolayısıyla ben minoxidil mi kullanmalıyım? Yoksa hem yani derken tekli bir tropikal ürünü kastediyorum. Yoksa bir majistral doktorun hazırlamış olduğu bir majistral kür mü kullanmalıyım? Onun kararını vermeden önce bu videoyu dikkatle incelemenizi tavsiye ediyorum. Ve benim niçin magistral yazdığımı, hastalara daha fazla bunu niye tavsiye ettiğimi bu videoda zannediyorum anlatmış olduğumu ümit ediyorum. Yararlı bir video olmuştur. Hepinize geçmiş olsun diyorum.